bin altı yüz yirmi üç İstanbul şafağında Topkapı Sarayı'nın mermer koridorlarında yankılanan bir çığlık, genç bir prensesin korku dolu kaderini mühürledi. Bu, hiçbir kronikte yazılmayan ama yüzyıllardır fısıldanan bir sır. Tüm hikayeyi izlemeden önce aşağıya yorum bırakarak nereden izlediğinizi söyleyin. Ve lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın ki günlük videolarımızdan haberdar olasınız. bin altı yüz yirmi üç yılının İstanbul şafağında sessiz derinliklerde bir hikaye başladı ki, bu hikaye hiçbir zaman lüks dolu imparatorluk kroniklerinde yer almadı. Bazı rivayetlere göre Topkapı Sarayı'nın mermer salonlarında yankılanan yürek parçalayan bir çığlık vardı. Bu çığlık bir savaş alanından değil, soylu kan taşıyan genç bir kızın titreyen boğazından yükseliyordu. O, Prenses Sophia Reed'ti, henüz on beş yaşında. Yeryüzündeki en güçlü hükümdarlardan birinin kızı. Söylentilere göre korku ve yalvarış karışımı çığlıkları altın koridorlarda buz gibi bir yankı gibi dolaşıyordu. Hatta korkunç şeylere alışkın hadımlar bile buna yüzleşmeye cesaret edemiyordu. Devam etmeden önce, eğer ünlü kişiliklerin arkasındaki gizli gerçekleri keşfetmekten hoşlanıyorsan, lütfen beğen butonuna bas ve benzer içerikler için abone ol. Aşağıda yorum yaparak nereden dinlediğini söyle. Gerçek mi yoksa efsane mi? Hikaye anlatıcıları iddia eder ki bu, her sultan kızının evlilik çağına ulaştığında ödediği gizli bir bedeldi. Bu bedel kroniklerde değil, fısıltılarda yazılmıştı. Derileri ve ruhlarını işaretleyen bir bedel. Resmi tarihler sessiz kalır ama saray dedikoduları, zihni bedenden önce kıran bir ritüelden bahseder. Genç gelinleri gölgeli bir kadere mahkum eden bir ritüel. İpek perdelerin ve parfümlü bahçelerin arkasında hiçbir Avrupa prensesinin kendisine dilemeyeceği kadar uğursuz bir gerçek yatıyordu. Yüzyıllar boyunca imparatorluğun evlilik protokolünü öyle zalimce mükemmelleştirdiği söylentileri dolaştı ki, en acımasız düşmanlar bile bunu kızlarına reva görmezdi. Kronik yazarları böyle uygulamaları hiç kaydetmedi. Yine de halk hayal gücü, kamu törenlerinin görkeminin arkasında gizli bir dehşet olduğunu ısrarla iddia etti. Çok sonraları yazarlar İstanbul'un arşivlerinde yasak belgeler gördüklerini iddia etti. Bunlar Osmanlı prenseslerinin düğün gecelerinde gerçekten ne olduğunu ortaya çıkarıyordu. Gerçek mi yoksa uydurma mı? Bu hikayeler okuyucuları şok etti. Çünkü köylü kadınlar ve soylu hanımlar saray hayatını hayal ederken, imparatorluk varisleri ihtişam kılığına girmiş kabuslarla yüzleşiyordu. Bu bir peri masalı değil.
Bu, güç ve korkunun hem tarih hem de söylentiyle dokunduğu bir hikaye. Mermer saraylarda doğan prensesler herkes tarafından kıskanılmıyordu. Pek çok hikaye, düğün kapısının ötesinde onları bekleyen kader yerine mezarın soğuk kucağını tercih ettiklerini önerir. Osmanlı İmparatorluğu, sınırsız bir okyanus gibi geniş, üç kıtaya gölgesini düşürdü. bin iki yüz doksan dokuzdan bin dokuz yüz yirmi ikideki çöküşüne kadar altı yüz yıldan fazla sürdü. Tarihin en korkutucu siyasi ve askeri makinelerinden biri oldu. Orduları demir disiplinle Viyana surlarından Yemen'in kavurucu kumlarına kadar yürüdü. bin dört yüz elli üçte Konstantinopolis'in düşüşü sadece bir şehrin fethi değildi. Bilinen dünyanın dönüşümüydü. Bizans yok oldu ve İstanbul İmparatorluğun atan kalbi haline geldi. Merkezinde sultanların mücevheri TopkapıSarayı duruyordu. Mermer duvarları ve kokulu bahçeleri içinde savaşlar, ittifaklar ve miraslar kararlaştırılıyordu. Ama aynı zamanda hadımlar tarafından korunan kapılar ardında soylu kan taşıyanların özel trajedileri yaşanıyordu. İmparatorluk haremi bir şehir içinde şehir gibiydi. Bir zamanlar sekiz yüzden fazla kadına ev sahipliği yapmıştı. Katı protokollerle yönetilen bir dünya. Burada bir nefes bile sonuç doğurabilirdi. bin beş yüz otuzlardan itibaren Muhteşem Süleyman'ın karısı Hürrem'e eşi görülmemiş unvanlar vermesiyle harem basit bir zevk bahçesi olmaktan çıkıp entrika, ittifak ve sessiz savaşların sahnesi haline geldi. Çoğu cariye Hristiyan kölelerdi. Seferlerde yakalanmış veya uzak pazarlardan satın alınmıştı. Evlerinden koparılmış tek bir hayalle geliyorlardı. Sultanın bakışını kazanmak ve esaretlerini etkiye dönüştürmek. Günleri müzik, nakış, şiir ve itaat ritüelleriyle doluydu. Her jest geleceklerini belirleyebilirdi. Paradoksal olarak bu köleler bazen sultanın kendi kızlarından daha fazla hareket alanına sahipti. Cariyeler güç pozisyonlarına yükselebilirdi. İmparatorluk prensesleri ise diplomaside piyonlar haline getiriliyor, sadakati sağlamak veya isyanı bastırmak için evliliklerde takas ediliyordu. Bu ihtişam ve baskı ortamında KadınlarSaltanatı doğdu. bin beş yüz elli üçten bin altı yüz elli altıya kadar sürdü. Valerie Hayes ve Turan Hatice gibi figürler Yeniçerilerin bile korktuğu gerçek otoriteyi kullandı. Yine de cariyeler kraliçelere dönüşüp imparatorluğun kaderini şekillendirirken imparatorluk prensesleri daha sert bir kadere bağlı kalıyordu. Soylarının parlaklığı aynı zamanda zincirleriydi. Güç adına feda edilmek için doğmuşlardı. Dışarıdaki ihtişam, altın tahtlar, ziyafetler ve lüks elçiliklerle gizlenen bir boyun eğme mekanizmasıydı. Bunu açıkça konuşmaya az kişi cesaret ederdi.
Bu sessizliğin merkezinde Prenses Sophia Reed'in kaderi yatıyordu. O, yakında bir çocuk dehasından yüzyıllardır fısıldanan bir ritüelin kurbanına dönüşecekti. bin altı yüz altıda SophiaReed doğdu. Sultan Alexander Hayes'in ve imparatorluğun gördüğü en güçlü kadınlardan Valerie Hayes'in kızı. Çocukluğu Topkapı'nın kokulu bahçeleri ve avlularında geçti. Burada çeşmeler, lutnistlerin ve şairlerin sesleri yanında mırıldanıyordu. Kronikçiler zekasını övdü. Dört dil öğrenmiş, hattat hassasiyetiyle yazmış, astronomi okumuş ve hatta alimlerle hukuk ve tarih tartışmıştı. Şairlere göre hanedanın mücevheriydi. Zeka, güzellik ve asalet bir arada. Ama Osmanlı sarayında ne zeka ne yetenek bir kızı doğumunda belirlenen kaderden koruyabilirdi. Her sultan kızı gibi Sophia da siyasetin aracıydı. Diplomatik bir kurban. Adı imparatorluk stratejisinin parşömenlerinde sessizce ama kararlılıkla yazılmıştı. Doğduğundan beri ittifakları mühürlemek, itaati sağlamak veya güçlü bir aileyi tahta daha sıkı bağlamak için evlendirileceği biliniyordu. Ona seçilen adam genç bir soylu veya romantik bir talip değildi. General Marcus Thorne'du, savaşta sertleşmiş bir komutan, ondan yirmi yaş büyük. Onun için bir sultan kızıyla evlilik daha büyük güce giden yoldu. Onun içinse trajedinin başlangıcı. Annesi Valerie Hayes, gölge kraliçe ve entrika ustası bile onu yaklaşandan koruyamazdı. Söylentiler, Türvil ve mübarek olarak bilinen bir hazırlıktan bahseder. Kutsal talimat olarak tarif edilir ama daha çok boyun eğme mekanizması gibi işlerdi. Bazılarına göre bu imparatorluk prenseslerine özgü bir uygulamaydı. Gururlarını kırmadan önce kocalarına teslim edilmeleri için tasarlanmıştı. Bu rivayetlere göre yaşlı bir hizmetkar Agnes Black, Sophia'nın eğitimini denetliyordu. Gelin odası sınıfı haline gelmişti. Saygı jestlerini tekrarlardı, eğilme açılarını öğrenir, elleri düşük tutarak ölçülü adımlar atardı. Kelime dağarcığı sınırlı bir sete indirilmişti. Şükran, özür, kabul ve yalvarış. Her hata, oruç veya hapis cezası getirirdi. En rahatsız edici fısıltılar düğün gecesi provalarını anlatır. Taleyin ve Herdik, Venedikli zanaatkarlar tarafından yapılmış balmumu figürlerle yeraltı odalarında yapılırdı. Eğer bu hikayeler doğruysa, Sophia ergenlik çağında bilmemesi gereken jestleri taklit etmek zorunda bırakılmıştı. Her direniş belirtisi gizli defterlere not edilir. Gerçek mi yoksa zalimce abartı mı? Sonraki kronikçiler bunları ısrarla tekrarladı. Dünyanın hiçbir sarayının prenseslerini böyle ritüellere tabi tutmadığını iddia ederek. Kesin bilinen, evlilik çağının son aylarının aşağılanmayla dolu olduğudur. Rivayetler, babasının cariyelerine hizmet etmek zorunda bırakıldığını hatırlatır.
Onları yıkar, giydirir ve sultanla buluşmalarını hazırlar. Bazılarının anlattığına göre peçelerini düzeltirken kontrolsüzce ağlarmış. Her eylem gururunu ezmek için tasarlanmıştı. Düğünden bir hafta önce Sophia Helin Çuku'ya, gelin köşküne taşındı. Her yönü kontrollü izole bir bileşik. O andan itibaren yediği, içtiği, hatta düşündüğü hiçbir şey kendine ait değildi. Diyeti nar, bal, keçi sütü, badem ve baharatlı iksirlerden oluşuyordu. Bazı iddialara göre Cordoba ve Semerkant'ta eğitilmiş simyacıların hazırladığı bu karışımlar ruhunu sakinleştirmek ve uysallık indüklemek için maddeler taşırdı. Diğerleri bunu söylenti olarak reddetti ama etki inkar edilemezdi. Garip bir teslimiyet haline gömülmeye başladı. Her yudum ve lokma görünmez bir hatırlatma taşırdı. Bedeni artık onunki değildi. Banyo yapmak da bir çile haline geldi. Hizmetkarların gözü altında haşhaş, valerian ve asafetida yağlarıyla parfümlü sulara daldırılırdı. Yenileyici olması gereken şey kontrol ritüeliydi. Her temizlik, gelecekteki kocası için arınma olarak çerçevelenirdi. Sonradan tanıklar bunu kutsal bir eylemden görünmez zincire dönüşmüş olarak tarif etti. Su, imparatorluğun tenine kadar iddiası haline gelmişti. Köşkün duvarları aynı hikayeyi anlatıyordu. İtaatkar eşlerin doğurganlık ve boyun eğmeleriyle kutlandığı sahneleri gösteren duvar halıları, taklit etmesi için sessiz modeller. Fenike aynaları kendi yansımasından kaçamayacak şekilde konumlandırılmıştı. Bir zamanlar Sufi meditasyonunda kök salmış muraca, kendini gözlemleme pratiği bir silaha dönüştürülmüştü. Sophia sürekli kendini izlemek zorunda bırakılmıştı. Sanki gölgesi bile gardiyanı olmuştu. Bu arada eğitimi şiir ve astronomiden itaat el kitaplarına kaymıştı. Saray, Nasihat al-Muluk gibi metinlerden pasajlar sağladı. Sadakat ve fedakarlığı kutsal görevler olarak öven risaleler. Gün be gün bunları cariyeler ve hadımlar önünde yüksek sesle okurdu. Dualar da yeniden şekillendirildi. Artık Tanrı'ya kişisel yalvarışlar değil, kocaya bağlılığı ilahi emir olarak yücelten formüller. Din bile boyun eğme provası haline geldi. Aşağılanma günlük hayatına dokunmuştu. Haftada iki kez babasının cariyelerine hizmet etmek zorunda bırakılırdı. Ritüelin mesajı açıktı. Babasının metresleri bile ondan üstündü. Direniş cezaları sertti. Meydan okuyan bir bakış zorla oruç anlamına gelebilirdi. Tiksinme iç çekişi, nemli yansıma hücrelerine gönderilmesine yol açardı. Burada sessizlik ve karanlık onu daha da kırardı. Eğilme veya duada hata, kadın saray önünde bitkinlik iradesini silene kadar sonsuz tekrara neden olurdu. Kayıtlar ya da sonraki hikaye anlatıcılarının tekrarladığı söylentiler, Her detayın sanki bir sınavmış gibi kaydedildiğini ısrar eder. Ama ödül yoktu. Sadece tamamen yeniden şekillendirilene kadar eğitim devam ederdi. Bu aşamada onu tanıyanlar sesinin solmaya başladığını söyledi. Korkudan susmakla kalmamış, kelime bulamaz hale gelmişti. Bir zamanlar alimlerle tartışan parlak genç kadın artık bir gölgeden ibaretti. Kimliği köşk duvarları içinde oyulmuştu. Düğünden bir hafta önce izolasyonu zirveye ulaştı. Tüm dış seslerden kesilmiş, Sophia saat gibi bir rutinde yaşıyordu. Tamamen silinmek için tasarlanmış, sürekli gözetim altında, arındırıcı yiyeceklerle beslenerek, kutsal yağlarla banyo yaparak, itaatkar eş duvar halıları ve içe dönük hapishanelere dönüşen aynalarla çevrili. Sonunda anladı ki sesinin, bedeninin veya hayallerinin efendisi değildi artık. Bir zamanlar yıldızları haritalayan kız, itaat kabına dönüşmüştü. Ahmet'in kızı, bir zamanlar zekası ve ruhuyla bilinen, şimdi bastırılmış bir gölgeydi. Hayatının en korkulan gecesine hazırlanmış. Belirlenen gün on beş Mart bin altı yüz yirmi üçte geldi. Şafaktan itibaren İstanbul törenle titredi. Sokaklar geçit törenleriyle doldu, tütsü hava ağırlaştırdı, uzak eyaletlerden getirilen müzik. Savaş davulları ut telleriyle çarpıştı. Saray avluları altın tepsilerde sunulan ziyafetlerle parıldadı. Kronikçiler İranlı dansçıları ve Endülüslü müzisyenleri tarif eder. Yeniçeriler sultan gözleri önünde askeri becerilerini sergilerken, halk için gökleri onurlandıran bir gösteriydi. Sofia içinse kıyamet davulu. Saray hekimleri endişe verici işaretler fark etti. Az içiyor, dudakları çatlaktı. Ilık bahar havasına rağmen titriyor ve terliyordu. Bugün panik atak derdik. O zamanlar bakire melankolisi gibi belirsiz teşhisle kaydedildi. Misafirler kadehlerini kaldırdı. Müzik koridorları doldurdu, oysa o sessiz kaldı, boşluğa bakarak. Ziyafetler bitip ziyaretçiler ayrıldığında en korkulan alay başladı. Prenses gelin köşküne götürüldü. Saray bahçelerinde yükseltilmiş sekizgen bir yapı. Resmi olarak saflık, teslimiyet ve birliği temsil ederdi. Ama hadımlar ve hizmetkarların fısıltılarında daha karanlık bir şeye dönüşürdü. Bazıları yemin eder ki, bina kendisi itaati test etmek için düzenlenmişti. Her oda farklı bir ayna adanmış. Gerçekte Sofia gül suyu ve sandal ağacıyla banyo yaptırıldığı, bedeni yağlarla ovulduğu, adet olduğu üzere. Yine de söylentiler daha güçlü karışımlardan bahseder. Afyon damlaları, hatta mandrake direnci köreltmek için. Beyaz ipekten altın işlemeli elbise giydirildi. İnci ve mücevherlerle ağır. Dışarıdan majestik bir vizyondu. Ama bazı fısıltılar elbisenin ağırlığının ve katmanlarının hapishane olduğunu söyler. Bedenini hareketsizliğe zorlayan, Bu arada General Marcus Thorne ayrı tutuldu, yaşlılardan birlik yaklaşımı üzerine öğüt aldı. Bazı rivayetler korkutma talimatları aldığını iddia eder. Hakimiyet jestleri, sanki bir sefere hazırlanıyormuş gibi. Gerçek mi, söylenti mi? Fikir bile siyaset ve evlilik yatağının ne kadar iç içe olduğunu gösterir. Sonunda gelin tüketim odasına götürüldü. Duvarlar fetih ve zafer duvar halılarıyla kaplıydı. Bu birliğin sadece kişisel değil, hanedanlık olduğunu hatırlatan. Kronikçiler hizmetkarların yakında kaldığını not eder. Dinleyerek, hiçbir şeyin eylemi engellememesini sağlayarak. Onlara göre birlik imparatorluk istikrarını simgelerdi. Sophia'ya göre çöküşün başlangıcı, tanıklar sesinin fısıltıya indiğini yazdı, bedeni titriyordu. Bazı rivayetler bayılma nöbetleri ve kanamadan bahseder. Ruhun bedenden ayrılışı gibi kodlu terimlerle tarif edilmiş. Abartılı mı değil mi? Resim net. Geceyi sessizlikte dayandı, ruhu hayatta kalmak için geri çekilerek. Sonraki günler dönüşümünü ortaya çıkardı. Saray hekimleri bugün ağır travma diyeceğimiz semptomlar kaydetti. Dilsizlik, iştahsızlık, ani ağlamalar ve erkeklerin varlığında şiddetli nöbetler, hatta güvendiği hadımlar, çözümler denendi. Bitkisel infüzyonlar, müzik, sufi meditasyonları. Hiçbiri eski parlaklığını geri getirmedi. Bir zamanlar alimlerle astronomi tartışan ve bahçelerde müzik çalan genç kadın sessiz bir gölge oldu. Kitaplar açılmadan kaldı, enstrümanlar tozlandı, kahkahası gitti. Evlilik görevden devam etti. Çocuklar doğdu, törenler yapıldı ama özelde sessizlik hüküm sürdü. Sonraki anılar, Marcus Thorne'un bile seferlere ve Afyon'a sığındığını önerir. Düğün gecesinin karısını yok ettiğini bilerek kamu görevlerini yerine getirdi. O törenlerde sessiz bir figür olarak göründü. Süslenmiş ama yok. Yıllar geçti. Sofia gençliğinin kıvılcımını hiç geri kazanmadan. Kronikçiler sesinin solduğunu, kahkahasının kaybolduğunu not etti. Hekimler onu ateşler, bayılmalar ve her yıl evlilik yıl dönümünde kötüleşen hızlı nabızla rahatsız edilmiş olarak tarif etti. Tüketim gecesiyle başlayan, bazı gözlerde ömür boyu sessizlik cezasına dönüşmüştü. Ahmet Erik'in kızı, bir zamanlar parlaklığıyla kutlanan, saray duvarlarında sessiz bir gölge oldu. İmparatorluk düğününü zafer olarak övdü ama özel maliyeti kabul etmedi. Kamuda itaatkar eş ve anneydi. Ziyafetlerde, ritüellerde ve törenlerde dayatılan rolü yerine getirdi.
Ama özelde anılar uykusuz geceler ve ani ağlama nöbetleri ima eder. Sarayın ihtişamı, mücevherler, müzik, ziyafetler iç karanlığına tezat oluşturuyordu. General Marcus Thorne askeri saygı görmesine rağmen karısıyla aradaki mesafeyi hiç silmedi. Sonraki yazılar onu uzun seferlere ve afyona çekilirken tarif eder. Belki yarattığı gölgeyle yüzleşemediği için. Evlilikleri mekanik hale geldi. Sadece siyaset ve görevle bağlı. Sofia o geceden sonra neredeyse üç on yıl yaşadı. bin altı yüz elli ikide saray doktorları ölümünü beyin ateşinden kaydetti. Yine de bazı fısıltılar tarihin tam evlilik yıl dönümü olduğunu söyler. Tesadüften fazla. Hikaye yayıldı ki ruhu bedeni başarısız olmadan Henju önce kırılmıştı ve Sofia yalnız değildi. Arşivlerde dağınık kayıtlar gösterir ki pek çok Osmanlı prensesi benzer kaderler yaşadı. Bazıları sessizlikte yaşadı. İsimleri evlilikten sonra nadiren anıldı. Diğerleri resmi kayıtlardan tamamen kayboldu. Tarihçiler bazı intihar veya delilik vakalarını şüphelenir. Ama kronikler bunları hastalık veya çekilme gibi belirsiz örtmecelerle değiştirir. Söylentiler devam eder. Kız kardeşlerine gizli mesajlar iletmek için gizli nakış kodları icat eden prensesler veya nadir ama cesur bir eylem olarak boşanma izni arayanlar. Bir rivayet bile birkaçının istenmeyen ikinci evlilikten kaçmak için kendi ölümlerini sahtelediğini önerir. Tamamen doğru mu yoksa sonraki hayal gücüyle renklendirilmiş mi? Bu hikayeler saray içindeki hayatın getirebileceği umutsuzluğu yansıtır. İmparatorluk ipek ve taç peri masalları olarak kutladığı şeyi sıklıkla daha sert bir gerçek gizlerdi. Osmanlı prensesleri sadece lüks ve ayrıcalık sembolleri değildi, aynı zamanda kendi hayatları üzerinde az kontrolle siyasi oyunda piyonlardı. Protokol tarafından susturulan sesleri gücün ilk kurbanlarıydı. Sofya'nın trajedisi o rahatsız edici gerçeğe bir pencere açar. Hanedanlık zaferi sıklıkla ağırlığını taşıyan kadınların acısı üzerine inşa edilirdi. Ve sonra kaçınılmaz soru doğar. Kaç böyle hikaye sarayların mühürlü arşivlerinde gizli kalır? Osmanlı, Avrupa, Çin, Rus. Kaç prenses sessizlikte yaşadı ve öldü? İsimleri sadece kodlu parçalarda ve saray fısıltılarında hatırlanan. Eğer Sofya'nın kaderi seni rahatsız ettiyse, bize katıl daha fazla gizli tarihleri ortaya çıkarırken. Bu hikayeyi paylaş, abone ol ve yorumlarda hangi kraliçe veya prensesin kaderini gölgelerden çıkarmak istediğini söyle. Çünkü sadece ipekleri ve mitleri soyarak nihayet imparatorluğa feda edilenlerin seslerini duyabiliriz.